Her gidişini hayranla yüklüyorum. Yapma Allah aşkına. Ya hep kal benimle söz etme gidişlerden ya da silinsin isminde cisminde. Oynama benimle, dengemi bozuyorsun. Aşkı yaşayacak yürek bırakmıyorsun insanda. Böyle değildin sen. Ne oldu sana? Bittiyse heyecanın bileyim. Ben de seni çok seviyorum diye başlayan ve ama ile devam eden cümleleri duymaktan bıktım. Seviyorsan seviyorsundur. Aması olmaz bu işin. Üstelik bir cümlede ama varsa bir önceki yargının hiçbir hükmü yoktur artık.
Yıllarca bekledim senin sevdiğin, aşkıma karşılık verirsin diye.
Seni çok seviyorum ama birlikte olmamız imkansız.
Yollara bakıp her gün ümitle,
Ya imkansız diye biliyorsan eğer sevmiyorsun demektir.
dönersin.
Bahanelerin arkasına sığınma.
Yollara bakıp her gün ümitle, belki bir gün bana dönersin diye.
İnsanların hayatına sorgusuz sualsiz girip darmadağın eden, sonra da hiçbir şey söylemeden gitmeye çalışanlardan nefret ediyorum. Böyle misin sen de gerçekten? Gerçekten gitmek mi istiyorsun? Yürekli ol biraz. Hadi konuş, söylemek istediğini söyle.
Bendeki bu aşkı heves mi sandın?
İki çift sözü hak etmedi mi bu aşk? Yaşanılan bunca şeye hiç mi saygın yok?
Üç beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Bendeki bu aşkı heves mi sandın?
Ah ben niye yanılıyorum? Hep niye tam işte bu dediklerim sömürüyor aşkımı?
Üç beş gün sonra biter mi sandın?
Biraz daha mı katı olmalıyım? Biraz daha mı kapalı tutmalıyım kapılarımı? Bazen bu dünyadan olmadığımı düşünüyorum.
Böyle bir sevdayı sen kimde gördün?
Bu devrin adamı değilim. Oyun çeviremiyorum, hesap yapamıyorum.
Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Bana ait olmayan kişiliklere bürünüp bir plan dahilinde hareket edemiyorum.
Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
İnsanız biliyorum. Hepimizin zaafları var. Hepimiz egolarımıza boyun eğebiliyoruz. İyi de hep beni mi bulacak bunlar? Hiçbir kaideye yer vermeden, hiçbir hesabı düşünmeden açsaydın eğer bana yüreğini, işte o zaman görürdün bir aşkın nasıl efsaneye dönüşülebileceğini. Sen gözlerini kapıyorsun, bir sen varsın, başka hiç kimseye bakmıyorsun. Her şey senin çevrende şekillenmeli. Her şey sana göre düzenmeli. Beceremiyorum. Kusura bakma. Şimdi gidiyorum.
Aşkıma karşılık verseydin keşke.
Ağlamazdım ben her gece böyle. Sevmiştim ben seni delicesine.
Aşk. Aşk tam teslimiyet ister. Kendini aşkın kollarına ya bırakırsın ya da bırakmazsın.
Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Bir yanım dışarıda kalsın dediğin noktada aşkı boğarsın. Yok edersin o güzelim duyguyu.
Sevmiştim ben seni delicesine.
Bu yüzden hep cesurların işidir aşk.
Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Kaçışları, yalanları, aptalca oyunları kabul etmez aşk. Saf, duru insanları sever.
Bendeki bu aşkı heves mi sandın?
Kafasında binbir tilki dönenler aşkı yaşayamaz. İsteseler de yaşayamaz.
3-5 gün sonra biter mi sandın?
Arınmalısın, en saf, en duru haline dönmelisin ki yaşayabilesin aşkı.
Böyle bir sevdayı sen kimde gördün?
Kısacası sevgilim, sana göre değil bu iş. Senin yolun açık olsun.
Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Hadi, hadi git şimdi. Git ki ben yaşayayım seni, ben seveyim seni. Yokluğun beni boğuyor ama olsun.
Bendeki bu aşkı heves mi sandın?
Bunu bilmek bile bana huzur veriyor.
3-5 gün sonra biter mi sandın?
Bırak, bırak, bırak aşk bende kalsın.
Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Vay gülüm vay. Derde mi yanarsın, sevdaya mı? Neye yanarım biliyor musun güzel kız? Hani beni görüp dost suratına asışım var ya. Heh, işte ona yanarım. Sanki suç bendeymiş gibi. Kendine gel güzelim. Sen benim sevdiğim, sen benim taptığım, sen benim sevdalım olamazsın. Çok değişmişsin be güzelim. Hani bir söz vardır bilir misin? Ağlamayı bilmeyen gözler sevmeyi de bilmezler. Ama ben seni hala seviyorum be güzelim. Bu da demektir ki ben hala ağlıyorum. Dedim ya güzel kız, bendeki bu aşk ne heves ne de 3-5 günlük. Bendeki bu aşk, bendeki bu aşk bu can bu bedenden çıkıncaya kadar güzelim. Bu can bu bedenden çıkıncaya kadar. Bendeki bu aşkı heves.